MarineDeal News'un İDEF röportajlarına KUASAR Marine kurucu ortağı Sayın Noyan Kılınç'la devam ediyoruz. Öncelikle fuar tanıtımında öne çıkan sualtı intikal vasıtası. Bunu sizden öğrenmek isteriz. Nasıl bir süreç oldu bu başlangıcından bugüne?
Sualtı intikal vasıtası bizim yaklaşık iki üç yıldır üzerinde çalıştığımız bir proje. Bir özel harekat deniz aracı olarak geliştirildi. Hem su üstünde hem su altında seyredebilme imkanına sahip. İki sürücü tarafından idare ediliyor. Bu sürücülere ilave olarak altı tane özel harekat dalgıcını taşıyabiliyor. Operasyon konsepti su üstünde belli bir mesafeyi yüksek süratle kat edip hedef bölgeye yaklaştığında su altına dalarak gizlice o bölgeye yaklaşma. Dalgıçlarımızın operasyonu bittikten sonra gene su altında belli bir emniyetli mesafeye kadar e, gizlice ayrılıp sonra tekrar su üstüne çıkıp su üstünde yüksek sürate çıkarak bölgeden uzaklaşma üzerine kurgulanmış.